Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün gene hedefimiz üç tane bahis. Bugün hedefimiz gene ilk yarı sıfır beş üstü bulma. Yani aslında bu da bir oran taktiğidir. Bunu da söylemek istiyorum baştan. Herhangi bir şekilde iki takımların arasındaki oynamış oldukları maçlara ya da son karşılaşmalarına altı tane bahislerine yani maçlarına bakıp ya da takımların oyunlar, oyuncuların işte eksikleri var mı vesaire bilmem ne, bu öyle bir şey değil. Bu tamamıyla oran analizidir. Zaten beni bilen bilir. Daha öncekilerde ilk gruba yani YouTube kanalıma yeni gelen arkadaşlar da birçoğu da yavaş yavaş beni tanımaya zaten başlamıştır diye düşünüyorum. Şimdi fazla lafı uzatmadan oran, bahis ve taktiklerini sizlere açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz bir, bir süredir ben e, sizlere ilk yarı sıfır beş üstü olsun, bir buçuk altı olsun, işte basket olsun vesaire olsun. Yani bizim amacımız oran arkadaşlar. Yani biz e, hayatımızı bu oranlarla geçiriyoruz. Bunu da söylemiş olayım. Oran takip ediyoruz. Oranlarla yatıp oranlarla kalkıyor. Hani e, bazı dövizciler vardır ya, dövizleri devamlı takip eder. Biz de bu işi böyle yapıyoruz. Şimdi e, şöyle söyleyeyim sizlere. E, görmüş olduğunuz gibi ben ilk yarı sıfır beş üstü tercih ettim. Şimdi ne sorarsanız e, bunu aslında başlamadan önce seçmiştim ama gel gelelim e, telefonum kapandığı için tekrardan yeni açtığım için bahiste başlamış oldu. En azından da yapacak bir şey yok. En azından bunu da böyle göstermek olayım. Ve üç tane de bahis seçtim sizlerle ilgili. Bununla ilgili de tekrar detaylı bir videoyu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi de aynı şekilde üç tane bahis tekrar sizlere seçtim. Şimdi arkadaşlar ben daha öncesinden söylediğim gibi ilk yarı sıfır beş üstü e, atıyorum bir nokta yirmi, bir nokta otuz diyelim. Ve bir buçuk altın oranı ise e, ilk yarı sıfır beşin üstün oranından fazla ise ilk yarı sıfır beş üstü yüzde doksan, yüzde doksan dokuz oluyor demiştim. Şimdi bazı oranlar bizi bazı zamanlar yanıltabilir. Yani bunu bahis şirketleri bu e, işte e, Türkiye'de e, bizim devletin bizlere sunmuş olduğu iddaa kanalları olsun, Nesin olsun, Misli olsun ya da bizim diğer kanallarda yurt dışı kaynaklı sitelerde de olsun. Yani bazı bunlar oranları değiştirebiliyor. Bakın ben uzun zamandır takip ediyorum. İlk yarı sıfır beş üstün oranı atıyorum bir nokta otuz ya da bir nokta kırk, bir nokta elli, bir nokta seksen arası diyelim. İlk yarı sıfır beş üstün oranı ve bir buçuk altın oranı ondan düşük ise yüzde doksan beş gol olma şansı oluyor. Yani maçta üç buçuk altın oranı, yani gol olma durumu az gözüken bahislerde yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz ilk yarı iki takım da gol atma olasılığı fazla oluyor. Hatta ben böyle bahislerde şunu da söylemiş olayım ee, ve şaşırıyorum da iki buçuk üstüne kadar bazen çıkabiliyor. Yani bizim alt diye tercih etmiş olduğumuz, gol olma ihtimalinin zayıf olduğunu düşündüğümüz bahislerde bir bakıyorsun ki ulan ilk yarı dört tane gol olmuş diyorsun. Hay sizin ananızı avradınızı dümdüz sövene kadar diyorsunuz ki ben nerede hata yaptım. Çünkü biz bunların gelmişini geçmişini biz araştırmıyoruz. Kafamıza göre bahis alıyoruz. Çünkü ben de açık konuşayım yani şimdi bu bahislere oran analizi yapıyorum. Ama bunların kalkıp da detaylı analizini yapmıyorum ki ben birçok e, yazarların bile bunların takip ettiğini de düşünmüyorum. Ezbere yazdıklarını da birkaç tane de e, yazar arkadaşım var. Değerli bir e, değerli bir yerde çalışan arkadaşımız var. Bunlar da hiç alakası olmayan futbolla olan insanlar işte sağdan soldan duydukları şeylerle bilmem ne şu sakat bu sakat diye geçiyorlar. Yani bunlar da söyleyeyim fazla araştırmıyorlar. Her neyse bunu da aynı şekilde tercih etmiş oldum. Görmüş olduğunuz gibi bir buçuk altın oranı daha düşük. Yani böyle bahislerde yüzde doksan, yüzde doksan dokuz ilk yarı birer golleri oluyor. Hatta bazen ben şaşırıyorum arkadaşlar. Bazen bunların yani inanılmaz bir e, durumları oluyor. İnanılmaz bir gol durumları oluyor ve şaşırıyorum. Lan diyorum yani bunlar nasıl bu hale geliyor diye. E, şimdi söyleyeceklerim bu kadar. üç tane bahis e, e, tercih ettim zaten sizlerin huzurunda da bunu göstereceğim bahislerin bitiminde. Bu arada şunu da ben söylemiş olayım. Bakın arkadaşlar bizler e, müneccim değiliz. Yani ben bunları sizlere anlatıyorum, işte taktikleri veriyorum falan filan, işte oynanmamış bahislerde. Şimdi biz burada kimseyi e, bu işlere özendirmeyiz. Yani bu e, oynamış olduğumuz kanallar, bu totoşlar bizim kayıplarımızla ayakta duran siteler arkadaşlar. Yani bu işin illegaliymiş bilmem neymiş çok. Hiç kimse kimse kusura bakmasın. Şimdi bizim oynamış olduğumuz, atıyorum yurt dışı sitesinden biz oynuyoruz değil mi diyelim, ya da bizim gibi oynayan arkadaşlar da var olduğunu düşünelim. Biz nasıl sanal futbol orada varsa, yani kumara yönelik sanal futbol varsa yedi yirmi dört paramızı orada tüketeceğimiz maçlar ve bahisler varsa, sanal futbol, sanal işte bilmem neler, cartlar curtlar varsa, bugün devlete vergi veren misli de biliyorsunuz sanal futbol var. Yani sanal futbol ne demek? Bizlere bildiğin kumara teşvik demek. Yani devamlı elinin altında Bahisleriniz var arkadaşlar. Devamlı ikide bir e, yani paranız bitiyor mesela diyelim, tekrardan e, para yükleyip anında hemen, yani bağımlılar için kurulmuş bir tuzak. Bizim gibi bağımlı olan arkadaşlar bu işlerin tuzağına düşmesin. Bakın tekrar ediyorum. Ben burada kimseye özendirmek anlamında e, bir şeyler video çekmiyorum. Hani bazı arkadaşlar, ben de biliyorsun canlı iddiada da oynuyorum işte ve kazandığım e, bahisleri falan paylaşıyorum. Bazı arkadaşlar şöyle düşünebilir. Yani işte abi hep böyle kazandığım maçları paylaşıyorsun. İşte hiç biz oynuyoruz, kaybediyoruz. İşte bazen bazen geliyor, bazen gelmiş işte falan filan. Bunu diyen arkadaşlar da olabilir düşünen, ki birkaç sefer duymuştum. Bizim de böyle bir kendimize e, çevremizde arkadaş çevremizde var. Zaten bizim benim konuştuğum böyle sağlam arkadaşlarım da var. Telegram'da olsun, e, işte Instagram'da olsun. Şimdi onlar zaten biliyor. Yani benim kaybettiğimi de biliyor. Bana diyorlar ki kardeşim sen oraya zaten bizim grup yani YouTube'a şey atma. Yani kayıplarını atma. Biz zaten senin kaybettiğini zaten biliyoruz diyor. Yani bizim biz senin zaten kaybettiğini bildiğimiz için sen oraya kazandığını anlat. Yani kazandıklarını bize videosunu çek ki bize de bir şeyler, fikirler ver diyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bize bir şeyler sun diyorlar. Yani bizler de aynı şekilde kendimizi bilinçli bahis almamız konusunda yetiştirelim anlamında soruyorlar. Yani kimse zannetmesin ki ben her attığımı vuruyorum, gol oluyorum diye bir şey yok. Yani bizler de kaybediyoruz arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Bizler de ben de bu işten zaten kalkıp sizin gibi oynayan arkadaşlara ben burada yani bağımlı olup yani artık iddiayla devamlı oynayan arkadaşlara biz hitap ediyoruz. Kalkıp bizim de şunu da söyleyeyim, benim grubumda yani YouTube kanalımda iddia oynamayan, işte bu işlere yeni saran genç arkadaşlar falan varsa yani oynamasın, baş, başlamasın bu işe. Bunu da söylemiş olayım. Yani bizler kimseye bir şeyler özendirmenin peşinde değilim. Yani ben asla öyle bir insan zaten değilim. Asla da olmadım. Bizler sizin kayıplarınızın biraz daha azaltmanın derdine düşen insanlardanız. Yani bizler kalkıp ben diğer sizin YouTube kanallarındaki izlediğiniz adamlara ben benzemem. Benim zaten öyle bir şeye de ihtiyacım yok. Sizin cebinizdeki üç kuruşa da e, tenezzül etmem. Kimsenin ahını da almak istemem. Yani söylemek istediğim bu. Yani benim çevrem ve arkadaşlarım özellikle bana diyor ki abi, hatta diyorum ben de işte kendimiz e, açısından işte kaybettiğimi de atayım diyor. Abi zaten diyorlar yani senin kaybettiğini hepimiz de biliyoruz. Yani sonuçta kazandığını yani kazandırma olasılığının yüksek olan e, videolar at diye. Yani onu da söylemiş olayım. Her gün e, biliyorsunuz papaz erik yemez arkadaşlar. Yani bunu da söylemiş olmak istedim. Şimdilik e, burada videomu donduracağım. Bahisler bitiminde size tekrar video açıp göstermek istedim. Şimdilik hoşçakalın.
Arkadaşlar tekrar selamlar. Görmüş olduğunuz gibi hani bir nokta elli idi, bir nokta kırk sekize çektiler. Bakın bu e, tutan bahisimizi. Görmüş olduğunuz gibi dakikada on dörtte golümüz bir tanesinden geldi. Diğer bahisleri bekliyorum. Yani e, bir nokta kırk sekiz de çok ciddi bir oran. Bunu da söylemiş olayım. Bakalım diğerleri gelecek mi? Ara ara video açıp sizlere göstereceğim. Şimdi hoşçakalın. Arkadaşlar tekrar selamlar, saygılar. E, görmüş olduğunuz gibi bahislerimiz ve kuponlarımız kazanmıştır. E, birinci bahisimiz biliyorsunuz e, canlı bahis bir şekildeydi ki ben bunu daha önceden ayarlamıştım. Görmüş olduğunuz gibi ilk yarı iki tane golü geldi. Bakın bir nokta, düşün bir nokta elliden iki, bir buçuk üstü bitti. Ayrıyeten e, daha öncesinden de söylemiş olduğum gibi diğer karşılaşmamız e, iki bir oldu. Yani iki buçuk üstü bitti. İlk e, konuşmuştum hatta size iki buçuk üstüne kadar bile taşınma olasılığı oluyor diye. E, en son Atletico maçımız vardı. E, o da e, şu an dakika kırk, görmüş olduğunuz gibi bir sıfır maç devam ediyor. Yani ortalama üç nokta yirmi dokuz gibi bir oran kazanmış olduk. Yani bu şekilde martingale sistemi şeklinde çok müthiş paralar kazanabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek dileğiyle.